Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi 5. sınıf 1. dönem 2. yazılı örneği çözeceğiz beraber. Böylece bütün konuları da genel bir tekrar etmiş olacağız. Birinci soruya baktığımızda diyor ki 10 milyonlar basamağındaki rakam 7 olan rakamları farklı 8 basamaklı en büyük doğal sayının 100 binler basamağındaki rakam kaçtır? Kaç basamaklıymış? 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 değil mi arkadaşlar? Şöyle baktığımız zaman diyor ki 10 milyonlar basamağı burası oluyor 7'ymiş ve rakamlar da birbirinden farklı olacak. Benden nereye istiyor? 100 binler basamağındaki rakam istiyor. Yani şurayı istiyor benden. Rakamları farklı ve büyük dediği için 9 ile başlayacağım. Daha sonra 8, 7'yi yazdık. 6, 5, 4 diye böyle devam edecek. Benden burayı istiyor. Cevabım 8 geliyor arkadaşlar. Bir sonraki soruya baktığımız zaman verilen şekil örüntüsü devam ettirildiğinde diyor. Bu örüntünün 5. adımı kaç üçgen vardır 5. adımında? Birinci adımda 2, sayıyorum 3, 1, 2, 3, 4. Dördüncü adım ve 5. adımı istiyor benden. Şimdi 2, 3, 4 ritmik olarak gitmiş. 5 ve 6. O zaman 5. adımda 6 tane üçgen olur diyeceğim. Bir sonraki soruya baktığımız zaman verilen çıkarma işleminde A ve B birer rakamdır diyor. Buna göre A artı B'yi istiyor benden. Şimdi 7'den 4'ü çıkardım 3. 8'den kaçı çıkarırsam 2 kalır. 6'yı çıkarırsam. B'yi ben buradan 6 buldum. 2 kaldı arkadaşlar. Kaçtan 9'u çıkarırsam 9 kalır. Buradan baktığımız zaman 18'den 9'u çıkaracağız değil mi? Burası o zaman 8 olacak. Bir tane de onluk buraya alacağız. 18'den 9'u çıkardığımız zaman 9 kalacak. A'yı da buradan 8 buldum. 8 ile 6'yı topladığımız zaman arkadaşlar 14 geldiğini söyleyebiliriz. Üçüncü soruya geldiğimiz zaman, pardon dördüncü soruya geldiğimiz zaman Mehmet'in kumbarasında 110 lira var. Mehmet kumbarasındaki paranın 50 lirasıyla pantolon, 40 lirasıyla gömlek, 5 lirasıyla çorap almış. 50 ile pantolon, 40 ile gömlek, 5 ile de çorap almış. Topladığımız zaman 95 lirasını harcadığını görüyoruz. Geriye kalanı sormuş bize. 110 lirası varmış. 95 lirasını harcadığı zaman arkadaşlar geriye 15 TL'sinin kaldığını söyleyebiliriz. Bir sonraki soruya baktığımız zaman bana A, B, C birer rakamdır ve şuradaki ifade istiyor. Önce bir A, B, C'yi bulalım. 2 kere 4 8. Ben C'yi buldum. Değil mi? C'yi buldum arkadaşlar. 2 kere 2 4. 2 kere 4 yine 8 gelecek. A'yı da buldum. Şimdi B'yi bulacağım. Şimdi ben şurayı 424 olarak buldum mu? Buldum. Buranın tamamını vermiş zaten. Şimdi burada denemeyle uğraşmak yerine ne yapacağım? 1272'yi arkadaşlar 424'e böldüğümüz zaman B ifadesini bulacağız. 3 kere vardır. 3 kere 4 12 elde var. 1, 2 kere 3 6, 1 elde var. 7, 3 kere 4 12. Bakın doğruladık. O zaman B'nin de 3 olduğunu söyleyebilirim. İşlem önceliğinden ilk önce parantez için yapıyorum. 3 kere 8 24. 4 de bu A değeri vardı. Topladığımız zaman 28 Olduğunu söyleyebiliriz. 6. soruya geldiğimizde diyor ki bir öğrenci 147 sayfalık bir kitabı her gün 7 sayfa okuyarak kaç günde bitirir? Şimdi 147 sayfam var ve bir günde 7 sayfa okuyormuş. Kaç günde okuyacak? Bölmemiz gerekiyor bu durumda. 1'de 7 yok. 14'te 7 2 kere var. Çıkardığımız zaman 7 kalır. 7'nin içinde de 7 bir kere var. O zaman 21 günde bitirdiğini söyleyebiliriz. Bir sonraki soruya baktığımızda diyor ki 20.202 20.202 ile 1010 sayısı, 1010 sayısının toplamı. Topladığımız zaman arkadaşlar kaç buluyoruz? 21.212'yi buluyoruz. Bir sonraki soruda 1'den 9'a kadar rakamlar verilmiş ve bu sayı pulları diyor birer kez kullanarak her bölüğünde rakamları toplamı 19 olacak şekilde 9 basamaklı bir sayı elde edilecekmiş. 9 basamaklı bir sayı elde edecek ve bu rakamları toplayacağım ve her bölüğündeki arkadaşlar rakamların toplamı 15 olacakmış. Benden şurayı istiyor arkadaşlar. Şimdi en büyük dediği için <clears throat> elde edilen en büyük sayı olacağı için ben 9 ile başlayacağım. 9 sonra neyi kullanabilirim? 1'i kullanabilirim değil mi? 10 ve 5'i kullanabilirim. O zaman büyük olacağı için önce büyüğü yazıyorum. 951 milyon diyeceğim. Daha sonra büyük olacağı için arkadaşlar neyi kullanabilirim? 8'i kullanabilirim değil mi? 8, 3 daha 11, 4 daha 15. 8'i, 4'ü ve 3'ü kullanacağım. 8'i, 4'ü ve 3'ü kullanacağım. Neden? Çünkü en büyük dediği için 8, 4 daha 12, 3 daha 15 yapıyor. Geriye kalanlar kimler? 6, 7 ve 2 değil mi? Sırayla 7'yi yazacağım. Sonra 6'yı, sonra da 2 yazacağım. Toplayalım. 6, 7 daha 13, 2 daha 15. Benden şurayı istiyor. 843 olduğunu bulduk. Bir sonraki soruya baktığımız zaman işlem önceliğinde önce parantez içini yapıyoruz ve üslülerini açacağız değil mi? 2 kere 2 4 artı 3 kere 3 9. Burası kaç geldi? 13 geldi mi? Geldi. Şimdi 91 bölü 13 yapacağız arkadaşlar. 91'i de 13'e böldüğümüz zaman 7 geldiğini buluyoruz. Devam ediyorum bir sonraki soruyla. Bir tekstil fabrikasında üretilen 35.481 kıyafetin 21.793'ü yetişkin, geri kalanı çocukmuş. Ben bütün kıyafetlerden yetişkin kıyafetlerini çıkarırsam geriye çocuk kıyafeti kalmaz mı? Kalır. Çıkaralım. 11'den 3 çıktı, 8 kaldı. Burada 7 kalmıştı. 10'lu kaldık. 17'den 9 çıktı, 8 kaldı. Burada 3 kaldı. 10'lu kaldık. 13'ten 7 çıktı.
6 kaldı. Burada 4 kalmıştı. 4'ten de 1 çıktı 3. 3'ten de 2 çıktı 1. 13.688 buluyoruz arkadaşlar. Bir sonraki soruya geldiğimizde diyor ki bir toptancı metresini 20 liradan aldığı 120 metrelik bir kumaşın tamamını satmış. Kumaşın metresini 25 liradan sattığına göre kaç lira kar etmiştir diyor. Şimdi istersek arkadaşlar şöyle yapabiliriz. 120'yi 20 ile çarparız. Sonra da 120'yi 25 ile çarpıp aradaki farkı bularak kaç lira kar ettiğini buluruz. Ama bu bizim için uzun bir işlem olur. Ne yapacağım ben? Sattığı fiyattan aldığı fiyatı çıkartırsam arkadaşlar burada ürün başı kaç lira kar ettiğini bulurum. Değil mi? Metre başı kaç lira kar ediyormuş? 5 lira. 120 metrelik bir kumaşım varmış. 1 metrede 5 lira kar ediyorsa 120 metrede 120 çarpı 5 yapacağız. 5 kere 0 0, 2 kere 5 10 elde var. 1, 5 kere 1 5, 1 daha 600 TL kar ettiğini söyleyebiliriz buradan. Şimdi bir sonraki soruda tam sayılı bileşiğe çevireceğiz. Burada da bileşiği tam sayılıya çevireceğiz. Şimdi bileşiğe çevirirken payda ile çarpıp payı ekliyorduk. 2 kere 7 14, 3 daha 17 geldi. Ben A değerini buradan 17 buldum. B'ye bakıyorum. Ne yapıyorduk? 23'ü 9'a böleceğiz. Yani payı paydaya böleceğiz. Kaç kere var? 2 kere 9 18. Değil mi arkadaşlar? Kaç kaldı? 5 kaldı. Bu durumda ne oldu burası da? 2 tam, değil mi arkadaşlar? 5 bölü 9 geldi. Benden burayı istiyor. Ben B'yi buradan 2 buldum. Topladığım zaman 17 ile 2'yi cevabın 19 geldiğini söyleyebilirim. Devam edelim. Soruya baktığımızda diyor ki Can'ın pazardan aldığı portakalların toplam kütlesi 2 ile 2'den fazla 3'ten azdır. Yani aslında diyor ki bana 2 ile 3 arasındadır diyor. Şimdi ben bunları tam sayılıya çevirdiğim zaman 2 tamdan fazla olanı alacağım. Eğer 2 tamdan az veya 3 tamdan fazlaysa cevabım o değil. 7'yi 2'ye böldüğümüz zaman 2 kere 3 6. 3'ten fazla geldi. O zaman bu değil. 13'ü 4'e bölüyoruz. 3 kere 4 12. 3'ten kalan da olduğu için fazla. Bu da değil. 19'u 7'ye bölüyoruz arkadaşlar. 2 kere var. 2 kere 7 14 değil mi? 5 kaldı. Bakın 2 tamdan biraz fazla. Benden 2 ile 3'ün arasını istemiyor mu? Evet. O zaman cevabımın bu olduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki soruda diyor ki eş parçada ayrılmış diyor modellerdeki maviye boyalı yani şu taralı bölgelerin temsil ettiği kesirlerden hangisi 2 bölü 3'e denk değildir? Hemen kesirlerimi yazıyorum. 3, 6, 9, 12. Paydamız 12'ymiş. Taralı olanları sayalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sadeleştirirsem 4'e böldüm 2, 4'e böldüm 3.
Bu denktir. Buna bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Taralı olanları paya, tamamını paydaya yazıyordum. 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 3. Denkmiş. Bu da değil o zaman. Buraya baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamamını paydaya yazıyorum. Taralı olanları paya yazıyorum. Sadeleştirdiğim zaman 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 3. Bu da denktir. Şimdi en son D seçeneğimiz kaldı. Cevabımız bu gelecek büyük ihtimalle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane. Bunu paya yazıyoruz. Tamamını da arkadaşlar 5, 10, 15 payda yazıyoruz. 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 5. Denk midir? Değildir. Cevabımız D seçeneği. Bir sonraki soruya baktığımız zaman diyor ki Nehir içlerinde eşit balon bulunan diyor. İki paket balonu vardır diyor bakın. Birinci paketim, bu da ikinci paketim olsun. Nehir diyor birinci paketteki balonların 5'te 2'sini kime vermiş? Selin'e. İkinci paketteki balonların 1/8'ini de arkadaşlar Duygu'ya vermiş. Diyor ki Duygu'ya diyor 5 tane balon verdiğine göre Selin'e kaç balon vermişti? Şimdi 1/8'i 5'miş. Ben ne yaparım burada? Payda eşitlerim değil mi? 2/5 ile 1/8'in paydasını eşitlerim ki işlemem kolay olsun. Burayı 8 ile burayı da 5 ile genişletelim. 16 bölü 40, 5 bölü 40 geldi. Yani Duygu'ya 5 tane balon vermiş değil mi? 40'ta 5'i 5'miş. Yani burada birim gelmiyor mu? 5'e 5 değil mi? Yani o zaman bir tane. Doğru mu? 40'ta 5'i, 40'ta 1'i yani daha doğrusu bir tane geliyor. Şimdi Selin'i kaç buldum ben? 40'ta 16 buldum. Birim olarak baktığımız zaman Selin'e kaç tane vermiş olacak? 16 tane balon vermiş olacak. Diğer soruya baktığımız zaman istersek bunu da arkadaşlar payda eşitleriz. Yani gizli bir var biliyorsunuz. 9 ile genişletiriz. İstersek de tam sayılıyı bileşik kesre çeviriyoruz ya. Aynı mantıkla sadece aradaki ifadeyi dikkate alarak yapabiliriz. Nasıl yapacağız? 7 kere 9 63. Aradaki ifade eksi olduğu için arkadaşlar 4'ü çıkaracağız. 63'ten 4'ü çıkardık. Kaç geldi? 59. Yani benim payım 59. Paydaya dokunmuyorum. Olduğu gibi yazıyorum. 59 bölü 9 geldi. D seçeneğim doğru olduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki soruda diyor ki kendi içinde eş parçalara ayrılmış iki eş daire modeli vermiş. Ben soruyu okumadan hemen yazayım. 1, 2, 3. Payım 3'müş. Paydam kaç gelecek? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 da burada var. 12. Buna baktığımız zaman payım 1, paydam da 3, 6'dır. Şimdi burası A'ymış, burası B'ymiş. Diyor ki mavi boyalı bölgenin temsil ettiği kesir A'dır diyor. Taralı bölgenin temsil ettiği kesir B'dir diyor. Buna göre A eksi B kaçtır diyor. Yani 3 bölü 12 eksi 1 bölü 6 kaçtır diyor bana. Ne yapacağım? Payda eşitleyeceğim değil mi? Toplama ve çıkarmada payda eşitliyordum. Burayı 2 ile genişletirsem bu kesre benzer. Burası ne geldi? 2 bölü 12 geldi mi? 3'ten 2'yi çıkardım. 1. Paydayı değiştirmiyordum. Cevabımın 1 bölü 2 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bir sonraki soruya bakalım. <clears throat> Verilen sayı doğrusunda 0 ile 1 eş parçalara ayrılmıştır diyor. Bakalım kaça ayrılmış? 1, 2, değil mi burası? 3, 4, 5, 6 ve 7, değil mi? 7'ye bölünmüş. Yani paydamız 7'ymiş. Ben buradan giderken ABC'nin değerini de buldum. Bana diyor ki ABC toplamı kaçtır? A 2 bölü 7, B 4 bölü 7, C de arkadaşlar 6 bölü 7 geliyor. Topladığımız zaman 2, 4 daha 6, 6 daha 12 bölü 7. Şıklara bakıyorum. Aha, şıklarda ne yok? 12 bölü 7 yok. Ne yapacağım o zaman? Ben bu bileşik kesri tam sayılıya çevireceğim. 7 kere 1 7, 5 kaldı. O zaman ne diyorum ben? Burası tam sayı, burasını da paya yazıyorduk. 1 tam 5 bölü 7 geliyor. Bakıyorum şıklarda B seçeneğim bunu karşılıyor. Bir sonraki soruya geldiğimiz zaman şurası 3 arkadaşlar, net görünmemiş. Şekilde diyor ardışık iki kutunun içine yazılan kesirlerin toplanmasıyla elde edilen sonuç bir sonraki kutuya yazılmaktadır. Buna göre 1 ve 4 numaralı kutuya yazılması gereken kesirlerin toplamı hangisidir diyor. Yani ardışık demek ard arda gelmek. Yani bununla bu toplanmış, bunu elde etmişim. Bunun paydası 20, o zaman bunun paydasını da 20 yapalım. 4 ile genişletirsem payda 20 olur. Burası ki kaç geldi? 3 kere 4 12 bölü 4 kere 5 20. Şimdi ben 12 ile kaçı toplarsam 13 yapar? Payda 20 olacak burada da 20 20 20. 12 ile ben 1'i toplarsam ne oldu? 13 oldu değil mi? Yani burayı elde ettim. Ben birincisine 1 bölü 20 buldum mu? Artı diyeceğim. Şimdi dördüncüsüne bakıyorum. Şimdi bununla bunu toplayıp burayı bulmam lazım. Burayı kaç buldum? 12. 13'te burası topladığımız zaman 25. Toplamada paydalar eşitse değişmiyorduk. 25 bölü 20 de buradan geldi mi arkadaşlar? Geldi. Topladığımız zaman 26 bölü 20. Baktığımızda şıklarda yok. Eğer ki bulduğumuz sonuçta sadeleştirme varsa mutlaka soruyu sadeleştiriyoruz kesri. 2'ye böldüm 13, 2'ye böldüm 10. 13 bölü 10 geldiğini bulabiliriz. Şimdi son sorumuza bakıyoruz. Diyor ki bir manavda başlangıçta 30 kilogram elma ve 24 kilogram mandalina varmış. Elmaların 3'te 2'sini, mandalinaların da 5 bölü 8'ini satmış. Şimdi sattıklarını bulacağız ve diyor kalan elma ve mandalinaların toplamını istiyor benden. Şimdi ben 30'un 3'te 2'sini bulayım. 30'un 3'te 2'si ne yapıyordum? Tamamı verip bir parça isteniyorsa önce paydaya bölüyorum değil mi? 30'u 3'e böldüm, 10 geldi. Sonra da payla çarpıyorum. Ne geldi buradan? 20. Bu neymiş? Sattığı.
Yani 30 kilodan 20 kilogramını satmış. Kimden? Elmalardan. Geriye 10 kilogram kalmış. Şimdi geliyorum arkadaşlar mandalinalara. 24 kilo mandalinam varmış. Bütünden parçaya gittiğimiz zaman paydaya bölüyorduk. 3 geliyor ve payla çarpıyorduk arkadaşlar. 15 geliyor. Ne yapmıştı? Satmıştı. Yani 24 kilodan 15 kilogramını satmış. Geriye ne kadar kalacak? 9 kilogram kalacak. Benden ne istiyor? Kalan elma ve mandalinaların toplamı. 10 kilo elma kaldı. 9 kilo da mandalina kaldı. Toplamda manavımda 19 kilogram meyvem kalmıştır diyebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.